Herkese selamlar, herkese merhaba arkadaşım, hepiniz hoş geldiniz. Hocam sınav bitti, LGS sınavımız bitti. Peki bu süreçten sonra neler yapmalıyız? Bu süreci bundan sonra nasıl idare etmeliyiz ile ilgili arkadaşlar size bazı önerilerde bulunmaya çalışacağım. Sınavdan sonra bizim öğrencilerimizin bazıları bazı sorular sordu. Hocam ben Türkçe sınavını işte şu kısmını yapamadım veya yarısını yaptım. Matematik yine hocam her zamanki gibi zordu, uzundu. Ben bunu yapamadım. Acaba ortalamalar nasıl olur? İşte bunlarla ilgili vesaire sorular geldi. Ve ardından hocam puanlar yükselir mi, alçalır mı? Geçen seneki puanlarla göre artış mı sağlanır veya düşüş mü sağlanır? Hocam işte fen lisesini kazanabilir miyim? Anadolu Lisesi'ne gidebilir miyim? Şu nette şu puan gelir mi vesaire. İşte arkadaşım böyle sorular epeyce bize geldi. İşte bu videoda senin aklına takılan çoğu soruları yanıtlamaya çalışacağım. Ama en başta şunu yapalım. Eğer kanalımıza abone değilsen abone olmayı lütfen unutmayalım. Bir de videoyu izle. Videoyu izledikten sonra eğer beğenirsen de lütfen beğenmeyi unutmayalım. Biz ama videoya başlamadan önce şunu bilmemiz gerekiyor. Ya bizim 8. sınıf bitti. Şu LGS olan zorlu süreç var ya. Oh be, bunun bitti dememiz gerekiyor. Zaten şu yorumu da yapacağız. Her seneki sınavlarda olduğu gibi şu sözel kısmı öğrencilerimiz biraz daha iyi yaparken şu sayısal kısmında biraz daha sıkıntı yaşıyorlar. Hatta matematikte sıkıntı yaşıyor. Yani bunu artık biz biliyoruz. Yani matematiğin senin yapamaman çok da önemli değil. Eğer yapmışsan da zaten puanın epey yükseklere çıkacaktır. Çünkü matematik genelde bizim LGS sınavında genelde belirleyici oluyor. Gerçi önümüzdeki süreçlerde de yani sen liseye gittikten sonra tekrar üniversiteye hazırlanmak için de orada da senin için hep matematik sıkıntı olacaktır. İşte sıkıntı olmaması için sen eğer bu sene yapamadıysan işte bundan sonraki süreçlerde bu matematiğe biraz daha dikkat etmemiz gerekiyor. Yani açıkça söylemek gerekirse öğrencilerimiz yine sözel kısmı yaparken sayısal kısımda hele ki matematik kısmında sıkıntı yaşadıklarını vesaire söylüyorlar. İşte biz bunu yorumlayabiliyoruz. Sayısal ortalamaları şu şekilde düşünülüyor. Yine fen bilgisi geçen seneki sınav sistemi gibi yine 10, 11, 12 şekilde ortalama beklenirken, yani ortalamalar bunlara yakalanırken yine matematiğin düşük olması bekleniyor. Şu şekilde işte yine 5, 6, 7, en fazla 8 ortalamaya kavuşacaklarını söylüyorlar. Eğer sen bu seviyede yapmışsan bir şey diyemem ama bunun üstüne çıkmışsan senin o zaman puanını epey bir derecede seni yukarı taşıyacağını bilmen gerekli. Eğer sözel için yorum yapmak gerekirse sözelde olan Türkçe kısmı arkadaşlar. Türkçe kısmı genelde öğrencilerimiz önceki sınav zamanlarında ortalamaları genelde Türkçe'de 12 vesaire. Sen eğer Türkçe kısımda işte 12'nin altına veya 8 tane 7 tane yapmışsan sınavın iyi geçmediğinin habercisidir. Üzülmemize de gerek yok. Çünkü bu bizim sınavımız ne ilk olacaktır ne son olacaktır. Hayatımızın sonu da değil veya işte sınavımız kötü geçti, işte başka bir yere yerleştiremeyeceğim, boşta kalacağım vesaire böyle bir durumlar yok. Hatta şöyle diyeyim, bizim hatta şunu bilmemiz gerekiyor. Okulların bazen çoğu zaman kontenjanları boş kalıyor. Yani kontenjanları eğer o sınıfa 30 kişi alıyorsa bir bakıyorsun 20 kişi alıyor. Yani bazen dolduramadıkları oluyor. Yani kimse dışarıda vesaire kalmayacak. Herkes yerleşecek. Kimi iyi lise, kimi kötü lise, kimi normal bir lise, kimi evine yakın bir lise, kimi şuna yakın lise vesaire diyecek, yerleşecekler. Öğrencilerimizin gelen yorumlarından bir tanesi de şu hocam. Eğer ben MEB önceki senelerde çıkmış soruları ve MEB örnek soruları çözdüysem bu sene sınav ona benzer yakın geldiğini söylüyorlar arkadaşlar. Zaten bunun dışında da çıkamıyorlar. Eğer sen de MEB ve örnek soruları geçen senekileri çözdüysen veya bu seneki yayınlanan soruları çözdüysen arkadaşım ne yapmışsındır? İnşallah sıkıntı yaşamamışsındır. Şimdi bu videoyu izleyen veya izlemeyen arkadaşlarımız da olabilir ama şunu bilmemiz gerekiyor. Şimdi kimi arkadaşımızın sınavı iyi geçti, kiminin kötü geçti. Ama şunu en başta unutmamız gerekiyor. Ya arkadaşım bu bitti. Bu hayatın sonu değil. Yani bizim aklımıza gelen olumsuz düşünceleri atmamız gerekiyor. Yok hayatımın sonu geldi, yok yapamadım, yok edemedim, yok emeğimin karşılığını alamadım vesaire. Bunları artık düşünmememiz gerekiyor. Çünkü geçen geçti ve bu da çok da önemli bir şey değil. Çünkü sen her türlü liseye yerleşeceksin. Yani bu hayatın sonu değil ki. Yani bir şekilde yaptık. Kafamızdaki şu olumsuz düşünceleri dışarı atmamız gerekiyor. Yani sınavımız kötü geçti geçti arkadaşım. Ne yapacağım? Bundan sonraki süreçten sonra nasıl iyileştirme yapabiliriz veya bundan sonraki süreci nasıl bizim için daha faydalı bir şekilde idare edebiliriz? Bunu düşünmemiz gerekiyor. Senin bu süreçten sonra hedefini çok iyi bir şekilde belirlemen lazım. Yani şimdi mesleğini düşünmen lazım. Ben acaba hangi mesleği yapabilirim? İşte hangi meslek dallarına gidebilirim? Bunu düşünmen lazım. Yani bunu ne demek istiyorum? Sen bu mesleğine göre okullar seçeceksin. Şunu de örnek vermek gerekirse, eğer sen doktor olmak istiyorsan arkadaşım senin sağlık meslek lisesine gitmeni tercih etmem. Çünkü sağlık meslek lisesi ne demek? Sağlık meslek lisesinde arkadaşlar genelde işte fiziktir, kimyadır, biyolojidir böyle derslerin olmadığı bir alan. O zaman senin sağlık meslek lisesinde bir işin yok veya hukukçu olmak istiyorsun. Hukukçuysan senin sağlık meslek lisesinde işin yok. Kısaca arkadaşım senin gideceğin okullar ve seçeceğin meslek arasında bir ilişki bulman lazım. Eğer sen teknik liselere gideceksen teknik liselerden sonra hangi derslerin olduğu, hangi dersleri göreceksin ve ona göre hangi bölümlere geçeceksin veya hangi mesleği seçebilirsin. Bunlara dikkat etmen gerekiyor. Yani ben şunu size söyleyeyim. Çok çok iyi bir öğrenci mesela ne diyeyim? Öğrenci mesela tıp seçecek, doktor olacak ama sağlık meslek lisesine gittiği için ister istemez köreliyor. Çünkü fizik yok, kimya yok, doğru düzgün matematik yok. İşte sen bunları iyi bir şekilde tercih etmen gerekiyor arkadaşım. Sen bunları çok iyi bilmen gerekiyor ki ona göre şey yapasın, kendine ona göre yol çizesin. Yani bunlara çok iyi dikkat etmek gerekiyor. Puanın istediğin okula eğer yakınsa senin ne yapman gerekiyor? Senin bir sıralama yapman lazım. İşte ben şehrimde olan şu birinci okulu şu sıraya yazacağım, ikinci okulu şu sıraya yazacağım, üçüncü okulu şu sıraya yazacağım, dörde şunu yazacağım. Sıralaman da belli olması gerekiyor. Sen sıralamada yok şunu seçeceğim, yok şunu seçeceğim vesaire artık düşünmemen lazım. Kendine bir sıralama da artık kafanda oluşturman lazım. Ya benim puanım şu gelir, Ortalama şu gelir ve ben şu sıralama yaparım diye düşünmen gerekiyor. Ve en çok sorulan sorulardan bir tanesi de hocam 70 nete fen lisesi gelir mi? Arkadaşım bu bizim 70 nete fen lisesi gelir mi, şu lise gelir mi vesaire diyemeyiz. Çünkü bizim en iyi şekilde sonuç verebilmemiz için şu sınavın açıklanması lazım. Zaten sınavların da 16 Temmuz'da açıklanacağı söyledi. 16 Temmuz'da bizim bir sıralamamız bakacağız. Sıralamamız nedir arkadaşlar? Sıralamamıza göre bu lise gelir veya bu lise gelmez şeklinde yorum yapabiliriz. Ama şu an bu süreçte, yani şu an sınavlar daha yeni bitti diyelim. Bu süreçte hemen bir şey diyemeyiz. Ve ikinci olarak şuna da çok dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi dikkat ederseniz sizin elinizde bulunan nitelikli lise dedikleri 2'dir, 3'tür, 5'tir, işte şehrin büyüklüğüne göre 7'dir falan derken böyle biraz yani az bir seviyede. Siz şunu da bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Milli Eğitim'in zaten belli bir oranı var. Bu belli bir orana göre nitelikli lise belirlediler. Ona neye göre işte önceki işte fen lisesini zaten fen liselerini ilk sıralara koyuyor. Anadolu liselerinde genelde şu şekilde yapıyorlar. İşte eğer fiziki yapısı iyi ise bu şekilde yapıyorlar. Ama şunu kesinlikle bilin. Nitelikli lise olmayıp da çok çok iyi liselerin olduğunu bilin. İşte siz bunları araştıracaksınız. Çevrenize bakacaksınız. Mezun üniversiteye geçip yani liseden liseyi bitirip üniversiteye geçen işte abiniz olur, ablanız olur. Çevrenizdeki insanlara sorun. Ya şu okul nasıl? Şu okuldaki eğitim nasıl? Şu okuldaki hocalar nasıl? İşte işleyiş nasıl? Dersler nasıl veriliyor? Sen bunu çok iyi bir şekilde araştırman lazım. Yani senin bu dönemde tercih de çok çok önemlidir. Yani sen belki sınavı çok iyi puan almamışsındır ama okulu iyi bir şekilde araştırıp şu eğitimi alarak çok çok iyi bir seviyeye geldiğini belki de göreceğiz seninle birlikte. O yüzden sen ne yapacaksın? Bu süreçte nitelikli lise olmayıp da iyi bir eğitim olan liseleri araştırman gerekiyor. Hatta arkadaşım kendim üzerinde örnek vereyim. Şimdi ben kalabalık bir okuldan geldim ama çok sıkıntılı bir okuldan mezun oldum. Ama şunu söyleyeyim, benim okuduğum okulda çok çok iyi matematik öğretmenleri, fizik öğretmenleri, kimya öğretmenleri vesaire vardı ve nasıl derler ve iyi bir şeydeydim. Şimdi okul kalabalık olduğu için ister istemez işte başarı sırasına göre iyiden kötüye doğru sıralar. En iyi sınıfta olursan ister istemez sen de iyi bir eğitim alabiliyorsun. O yüzden bizim okul araştırmamız işte çok çok önemli. Senin iyi bir liseye gitmen senin hayatını ilerleyen zamanlarda çok çok değiştireceğini zaten inşallah görmezsin ama bu zamanda sana işte eğitimciler vesaire gösteriyorlar. O yüzden iyi bir okul seçmek için araştırmak gerekiyor. Zaten Milli Eğitim şunun da açıklamasını yaptı. 22 Haziran'da, yani sınavdan 2 gün sonra kitapçıkların dağıtılacağını söyledi. Zaten o kitapçıklar dağıtıldıktan sonra soru çözümleri etrafta yayılacak. İşte kaç doğru kaç net olduğunu işte bulacaksın. Bundan sonra işte sınav ortalama puanın kaç olabileceğini, puanın kaç olacağını da buluruz. Ama sıralamanı tam kestirebilmeyebiliriz. O da zaten 16 Temmuz'da açıklanacak. Onda tam net belli olacak. Ama işte ortalama kazanabilir miyim, kazanamaz mıyım, fen lisesine gidebilir miyim, gidemez miyim? Zaten bu 3-4 gün içinde daha bir tam netleşmesi de daha iyi bir şekilde ortaya çıkar. Ama şunu bilmemiz gerekiyor. Eğer bizim net bir şekilde açıklama yapabilmemiz için bizim sıralamaları öğrenmemiz gerekiyor. Tamam, puanla işte Onunla kıyasla işte ister istemez ortalamamız az çok belli olur ama net belli olmaz. Yani şöyle diyeyim, nitelikli liselere dikkat edersen mesela 100. kişiyi alıyor ama 101. kişiyi almıyor. İşte o 100'ün içine acaba girmek için olur mu olmaz mı? İşte bunu 16 Temmuz'da açıklanacak sınav sonuçlarına göre ayarlayabiliriz. İşte o da işte sınav sonucunu beklememiz gerek. Sınav sonuçları açıklandıktan sonra işte ortalamalar, işte Türkçe ortalaması, fen ortalaması, işte İngilizce ortalaması belirlenecek. Bundan sonra işte bizim sıralamamız belli olacak. Sıralamamız belli olduktan sonra işte belki geçen sene 400 puan alanla bu seneki alan 400 puan arasında çok çok kat insan olacak. O yüzden bizim sıralamamız daha önemli olduğunu biliyoruz. Yani kısaca puandan ziyade bizim sıralamamız daha önemli. Yani puan çok da bizim işimize yaramıyor bu süreçte. Bizler sizlere tercih zamanında yardımcı olacağız. İşte adrese dayalı sistemle girdiğimiz okullar veya LGS sınavına girdiğimiz okullar, işte bundan sonra işte bir okula yerleştiremediksek ek yerleştirmelerde neler yapmamız gerektiği vesaire hakkında sizlere bu süreçte çok iyi bir şekilde sizlere yardımcı olmaya çalışacağız. Eğer kanalımıza abone değilsen lütfen abone olmayı unutmayalım. Gerekli desteği sizlerden bekliyorum.